Selam gençler, ben Mustafa. Bu videoda sizlere 1.17 sürümünün 3. snapshot'ı olan 20W48A'dan bahsedeceğim. Bu snapshot'la birlikte oyuna iki yenilik eklendi arkadaşlar. Bunlar sırasıyla Dripstone blok yani damlataş bloğu ve Pointed Dripstone yani sivri damlataş itemi. Bunlardan sonraki videoda bahsedeceğim. Peki daha önceki snapshotlarda ya da sürümlerde var olan çeşitli itemlerde ne gibi değişiklikler oldu, onlara bakalım. Evet, tomurcuklanan ametist, ametist bloğu, mum, kese, daha önceki ismiyle bohça, tekrar bir çeviri değişikliğine uğramış. Saat, manyetik pusula, normal pusula ve dürbün arkadaşlar önceki snapshot'a göre görünüşleri değişmiş. Bazılarında küçük değişiklikler var. Bakın mumlar böyle görünmüyordu. Dürbün bu şekilde görünmüyordu. Ve tomurcuklanan ametist bloğu da bu şekilde gözükmüyordu. Bunların görünüşleri hep değişmiş. Evet arkadaşlar, mumları artık her bloğun üstüne koyamıyorsunuz. Sadece katı blokların üzerine koyabilirsiniz. Görüyorsunuz. Altındaki bloğu kırdığınız zaman mumlar havada kalmaya devam edecektir. Artık sadece katı blokların üzerine koyabilirsiniz. Her bloğun üzerine konulmuyor. Evet, bu kese arkadaşlar. Kesede de bazı değişiklikler var. Bildiğiniz gibi itemleri saklıyorduk içinde. Bakın 32 tane bambu koydum. 32 tane kızıltaş koydum. Yine görüntülemeye devam ediyoruz. Ama eskiden keseye sağ tıkladığımız zaman içindeki itemlerin hepsi envantere çıkıyordu. Şimdi sağ tıkladığımda arkadaşlar son koyduğunuz itemi alırsınız. Bakın içinde bambu bitkisi durmaya devam ediyor. Tekrar sağ tıklarsam bambu bitkisini de elime alırım. Evet, ikisi de kesenin içindeyken kese elimde sağ tıklarsam arkadaşlar itemler yere dökülecektir. Önceden onlar da envanter üzerine geliyordu. Artık bohçadaki itemler sağ tıkladığımızda yere dökülecektir. Kesedeki değişiklikler de bu şekilde. Son olarak gençler, bir önceki videoda tozlaşmış kar bloğundan bahsetmiştik. Kar tozu bloğunun içine girdiğimizde 15 saniye sonra donma hasarı almaya başlıyorduk. Ama bu snapshotla birlikte herhangi bir deri giysisi giydiğinizde arkadaşlar karakteriniz donmayacaktır. Bakın donma etkisi geçmeye başladı. Çünkü deri ceket giydim. Deri ceketi çıkartırsam donmaya devam ederim arkadaşlar. Bir önceki snapshot'ta bütün deri giysileri giydiğimiz halde donmaya devam ediyorduk ama bu snapshot'ta herhangi bir deri itemi giydiğimiz zaman ve kar tozu bloğun içinde olduğumuz zaman donmayacağız. Donma hasarı almayacağız.
Evet, 20W48A snapshot'ından bahsetmiş oldum. Faydalı bulduysak like atmayı unutmayalım. Damlataş iteminden ve bloğundan sonraki bölümde bahsedeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.